Sona erecek olan Denizkurdu 2021 tatbikatı bu irademizin en önemli işaretidir. Milletimizin Cumhurbaşkanı, devletimizin başı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanı olarak tatbikatta görev alan tüm askerlerimizi tebrik ediyor, Rabbimden başarılar diliyorum. Bu vesileyle devletimizin bekası, vatanımızın bağımsızlığı, milletimizin huzuru için bir gül bahçesine girercesine toprağa düşen aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Vatan topraklarının her karışında, denizde ve havada, sınırlarımız içinde ve sınırlarımızın ötesinde destanlar yazan kahramanlarımızı buradan bir kez daha tüm kalbimle selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Denizleriniz sakin, pruvanız neta, bahtınız açık olsun. Kalın sağlıcakla.
Sağ olun Sayın Komutanım.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, buradan bir kez daha tüm arkadaşlarımız adına saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Bundan dolayı gösterdiğiniz alakadan dolayı zaman ayırdınız. Bundan dolayı bir kez daha şükranlarımızı arz ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hürmetler ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.